Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online 4'ün 51. bölümüyle karşınızdayım. Bugün değişik bir ayar yaptım. Son maçımızda 3-2 yenilmiştik. Bakalım bu maç galip gelebilecek miyiz? Hemen başlatıyorum. Evet. Fernando yine defansta. Bu sefer defansta Fabinho'yu çektim. Eder Militao'yu siktir ettim. Carlos'u MDO olarak koydum. Bakalım nasıl olacak.
İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor. Fernandinho.
Ha şöyle pası üstte görek ya. Birkaç ayar da yaptım sizin için, kendim için.
Konate.
Üçlü kalktı, geri aldı Moses.
Şakiri. Fabinho. Lewandowski.
Evet, tiki taka başladı. Destek kuvvetler geliyor arkadan.
Henderson. Araya girerek olası bir tehlikeyi engelledi.
Ya yok artık ya.
Lucas Leiva. Victor Moses. Hücuma çıkarken arkadaşı yardıma geldi. Kaleci uzandı ve güzel kesti topu. Hakem köşe noktasını gösteriyor.
Defansımız iyi ya. 2-2 esmer eşek. Of.
Topa engel oldu. Roberto Carlos.
Ya ona mı at dedim ben ya. Ne güzel.
Neymar da Silva. Şimdi gol arayışındalar.
Ronaldo
Şut çıkar mı oradan? Top geliyor.
Coutinho'nun boyu kısa.
Ve top kalecide kaldı.
Aa, o nasıl vuruş?
Jordan Henderson. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Karşı atağa çok hızlı çıktılar ama topu kaybettiler. Marcelo.
Çok iyi. Neymar.
Topu kaybetti.
Nereye kaybetti top?
Şimdi ortasını yapabilir.
Aa, Coutinho vursana şuna. Kısa boylu şerefsiz. Şutları efsane ama boyu kısa.
Lewandowski. Michael Owen. Fernando topu kazanıyor. Neymar.
Fernando topu kazandı. Güzel. Ne kadar iyi bir transfer oldum. Tekrar tekrar kanıtlıyor.
Yaptı ortasını. Pozisyonu kötü değildi ama kafayı iyi vuramadı.
Ah.
İyi yükselse de vuruşu iyi değildi.
Evet, kafayı iyi vursa her şey kolaydı.
Kaleciyi geçmek için bundan daha iyisi lazım.
Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Kaleci topu yakalıyor.
Kaleci onları yemez. Aslan.
Konstantinos Tsimikas.
Hadi be.
Lucas Leiva.
Kepçeleme yapmasa goldü.
Jordan Anderson.
Otomatik kaydı.
Allah helal olsun. Bizimkiler otomatik dışarı pas atıyor.
Marcelo.
Seninkiler otomatik top gibi top tutuyor.
Xherdan Shaqiri.
O da ayrı bir şey yani.
Her an orta gelebilir.
Ver ver. Ver ver, uzatma ver. Ya orada Roberto Carlos yok bir 70'lik.
Michael Owen. Bir şut denemesi.
Uf!
Lewandowski topu ağlara gönderdi.
Çok kötü kaçtı ya.
Ayağını müthiş yatırır.
Jeneriklik bir vuruş. Jeneriklik bir gol. İnanılmaz bir gol.
Bu onun imza gollerinden biri.
Çok sert vurur.
Gol perdesi açıldı. Skor 1-0.
Olsun. Hep gol yiyerek başlıyoruz da. Bu sefer güzel, çok güzel başladık. Bayağı atak yaptık.
Baskısına çaktırdı golü.
Neymar'dan inanılmaz bir koşu. Top geçmiyor.
Top geçse zaten şaşıracağım.
Xherdan Shaqiri. Fabinho tehlikeyi önledi. Fabinho. İlk yarının son düdüğüyle ikinci yarıya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Ver ver.
Leiva. Şimdi içeriye kesebilir. Luis Ronaldo.
Hay kafanı senin.
Bu nasıl kaçar?
Tövbe yarabbim.
Akıl alır gibi değil.
Evet hocam, Owen'a sarı değil kırmızı verdi.
Kaçırması şaşırtıcı ama bu kadar farklı kaçıracağını beklemiyordum şahsen.
Kurtulak ya. Kelini seveyim ya.
Ve şimdi oyun durdu. Hakem sarı kart göstermek için pozisyonun bitmesini beklemişti. Şimdi elini cebine attı ve sarı kartı çıkardı.
Zaten hakem bu tür pozisyonları gözünden kaçıran biri değil. Bunu diğer maçlarda da görüyoruz. Avantajı oynatması ve sonrasında gelen sarı kart da gayet yerinde kararlar.
Moses.
Vay öküz vay. Omuzu koydu hayvan gibi.
Jordan Anderson.
Bunu değil.
Hele.
Hele çok çok vasıfsız oynamaya başladık hele ya. Ben Pele'yi çok seviyorum ama o
Lewandowski ortalıyor.
süredir yok yani ortalıkta.
Kaleci topu elleriyle kontrol etti.
Şimdi kanada yöneldi.
Yetişene kadar korner oldu anasını satayım ha. Al aç da rahatla.
Kaleci için çok talihsiz bir an. Top ağlara gidiyor.
Coutinho boyuna laf ettim. Pele'ye laf ettim. Demek ki bizim takıma küfür etmek gerekiyormuş.
Golü tekrar izliyoruz. Sol kanattan ceza sahası içerisine yapılan ortada bitirici vuruş geldi.
Böyle fırsatları çok iyi değerlendiren bir oyuncu.
O kadar inanmayarak orta açtım ki yani. Dedim ki yani kaçtı.
Top ağlara giderken savunma çaresiz.
Al illa korner oldu dedim zaten.
Çok güzel vurmuş kafayı. Hiç tereddüt etmemiş.
Yerinde bir müdahale. Top hedefe gitmeden araya girdi. Neymar da Silva.
Neymar, Neymar. Oo hocam.
Fabinho.
Topu çektirttirmiyor ya. Bir şeyler yapıyor.
Jordan Henderson. Lucas Leiva.
Emerson'da, Emerson'da. Fabinho nasıl, Emerson'da nasıl koşuyor? Ver.
Kanattan gelen atağı durdurdu. Pele.
Hocam ama yeter artık ya. Ah.
Fabinho.
Dedim biz yatıramadım.
Topu orta sahada takımına kazandırdı.
Helal Marcelo.
Neymar da Silva.
Çıkartmıyoruz. Al şu topu.
Top ceza sahasında.
El var.
Tehlikeli pozisyon olabilir.
Benim elimde ama olsun.
Fernandinho.
Kontra atak yemekten korktum. Diyecektim, yedim. İşte kontra atak.
Fabinho.
Emerson'un lambası yandı. İşte her şey bitti orada.
Çok iyi kesti.
Çok güzel. Çok iyi kesti Şakir'e. Evet.
Gol için denedi ama kaleciye takıldı.
Kaleci bu pozisyonda iyi iş çıkardı. Rakibinin ikinci gol sevincini engelledi.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
Mükemmel bir top.
Boşluğu buldu, tek başına gidiyor.
Ya amına koyayım. Şunu denemesem olmaz.
Top kalecide kalıyor.
Çıkartma şu kaleciyi. Deneyesim geliyor ya.
Deneme.
Artık maçta son dakikalar.
Allah Allah.
Skorda eşitlik devam ediyor.
Millete lap lip atıyorum da sana atamıyorum ya.
Ben kalecimi dengeli çıkartıyorum.
Rakibin yarısı gol şansı var.
Allah! Allah!
Takımını öne geçiren golü atıyor.
Ya amına koyacağım, çıkartma şu kalecini ya.
<laughs> Ya Marcelo ile o hatayı nasıl yapar?
Ayağının içiyle harika vurdu.
L1 tuşunu kıracağım, onda da lamba yakıyoruz ama.
Harika bir gol.
Bu tarz vuruşlar sert şutlardan daha etkili olabiliyor. Belki sert şutları izlemek daha keyifli geliyor olabilir ama bunların daha teknik olduğu aşikar.
Hakan 2-1 alacağı maçı 2-1 kaybediyor.
Golün zamanlaması onlar için harika oldu gerçekten. Rakip için aynı şeyi söyleyemeyeceğim tabii.
Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. İyi bir gol pozisyonu olabilirdi ama yan
Lan! Ayağına
Fabinho lan ne bekliyorsun?
şutla beraber bu
oturmadı.
Fabinho da çatal taksaydı zaten.
ataktan elleri boş dönüyorlar.
Ayağına
Sıçayım bile oyun.
Bu maçı kazanamazlarsa az önce kaçan pozisyonu
oturmadı. O topu çekecek.
Yok canım, o kadar da değil ya.
unutmayacak taraftarlar.
Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Emerson tek başına bir takım.
Ev sahibi ekibin üstünlüğü devam ediyor.
Ama defans gelene kadar bir zahmet.
Son dakikalara yaklaşıyoruz ama taraftar belli ki daha fazla gol bekliyor.
Haklısın Burak.
Evet, taraftar gol bekliyormuş abi.
Taraftar dediğin takımını hep en üstte, en iyi şekilde görmek ister zaten.
Ver. Sana atalım da.
Kayıp zaman olarak 2 dakika daha oynanacak.
Ya oyun hızlı devam etsin diye dikiyoruz. Degaj atıyoruz. Yine bizde kalmıyor ki, ben anlamıyorum. Git. Ucu ucuna alacağımız maçı verdik. 5'e 4 8'e 7.
Sezonun bu da büyük hatası.
Tamam, ben yavaş yavaş öğrendim bu oyunu. Tamam. Ben yavaş yavaş öğrendim.